Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlı günler dileyerek konuşmama başlamak istiyorum videoma. Şimdi bugün neden CHİLİZ'i açtım, bununla ilgili özel bir video hazırladım derseniz, CHİLİZ'da şu an benim istediğim durum ortaya çıkmış durumda. Nasıl diyeyim? Bu 50 günlük ortalama 200 günlük ortalamaya çok yaklaştı. Bunun aşağısına inseydi çok tehlikeliydi ama buradan dönme eğilimi gösterdi. İyice bandı da daralttı. Ben buradan CHİLİZ'in 2-3 gün içerisinde ani hareketlerini gözlemleyebileceğimizi düşünüyorum. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim tamamen şahsi kanaatim ve fikrimdir. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Bununla ilgili şunu söyleyeyim. CHİLİZ'in son işlem hacmi, onu da şöyle göstereyim. %1'lik bir artış var ama %10'luk işlem hacminde bir düşüş söz konusu. Burada artık kendinin olduğu değeri fiyatladığını ben yorumlarım buradan. O yüzden ani bir yükseliş, ani bir çıkış CHİLİZ'da gözlemlemek mümkün. Yani 2-3 gün içerisinde 0.53-63 seviyelerinde, daha da uzun olabilir bakın, yani asla kesin hani şu kadar gün demeyeyim, ona bakmayın siz. Söylediğimi geri alayım. Ama şuradaki pozisyon, yani işlem hacmindeki daralmaya rağmen CHİLİZ'daki fiyat değişimiyle uyumlu olmadığını görüyorum. Ani çıkışları gözlemlemek mümkün ve buradan eğer bir çıkış yakalarsa ilk geleceği nokta, şöyle söyleyeyim, sileyim. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 0.60'a çubuk atabilir. Ama 59 200 59 şurası 59 528 seviyelerine ani bir çubuk atıp eğer orada tutunabilirse buradan daha da yukarıya çıkması muhtemel. Yani 63 705'lere çıkması muhtemel görüyorum. İnşallah buradan çıkabilir diye ümit ediyorum CHİLİZ'in. Bir de Son günlerde işte Dreyfus'un normalde bazı yerlerle anlaştıklarını bu haberlere aldık. Bilmiyorum, Profesyonel Dövüş Ligi ile ilgili bir çalışmaları vardı. Onu tamamlamışlar galiba. Amerika'daki futbol kulüpleriyle, bu Güney Amerika'daki Profesyonel Dövüş Ligi, Güney Amerika'daki bazı futbol kulüpleriyle de anlaşıyorlar ama Amerika'da bazı sıkıntıların olduğu, yani 10 tane kulüple anlaşınca açıklayamıyorlarmış. Bu şekilde bir şey var, geri dönüt var. Bütün kulüplerle anlaşınca ancak açıklayabiliyorlarmış. O yönüyle biraz ümit vaat ediyor. Amerika'daki sıkıntılar giderilirse, bunları eğer yapabilirlerse ben CHİLİZ'in yükseliş içerisine girebileceğini düşünüyorum. İnşallah buradan çıkar, yükselir ve herkes güzelce kar eder. Çok bekleyenler çok mutlu olur inşallah. Biraz sıkıntı oluşturdu tabii ama çok da uzun sürmedi aslında arkadaşlar. Yani çıkarsa inşallah buradan 13, işte nereye geldik? 16 gün, belki 20 gün sürebilir bu bekletiş. Buradan inşallah geri çekilmez ama şu an bandın durumu benim gözlemlediğim, yani bir grafikten çıkarabileceğim gözlem bu. Yani bu asla daha önceki eğitim videosuyla ilgili 7 yapılması gereken hata, asla grafiklerin olasılık olduğunu unutmayalım. Bu bir olasılık. Ben şu an bu olasılığı paylaşıyorum. Neden paylaştım? Aslında bu videoyu çekmezdim. Ama bir arkadaş bugün yorum yapmış. Holo çıktıktan sonra niye video çekiyorsun tarzında bir şey yapmış. Arkadaşlar sabah ben direnç bölgesini söylemişim. Buradan üstüne çıkarsa buraya dikkat edin diye. Şimdi de bir direnç bölgesi daha oluşturdu. Orada insanların belki tedirgin olup panik yapıp o direnç bölgelerini bilmesinde fayda var. Yani o bölgeyi bilirse, o bölgede tutunup tutunmayacağını kontrol ederse, satacağı varsa belki satmaktan vazgeçer, belki üste çıkacağını düşünür ama o direncin altına düşerse orada satmaya karar verebilir. Bunlar tamamen size bir öngörü kazandırmak için yaptığım faaliyet. Asla yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Hani çıkmadan önce bir şeyi bilmek mümkün değil. Ama CHİLİZ'da hiç olmazsa ben şeyi söyleyeyim dedim. Yarın çıktıktan sonra söylediği gibi bir şey olmasın diye bu videoyu da çekme ihtiyacı hissettim. Yani daha önce eğer gördüğüm, öngördüğüm bir şey varsa söylemişimdir. Öngörüdür ama tamamen kendi fikrim ve kanaatimdir. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Burada da ben CHİLİZ'da işlem hacminin artık dengeye geldiğini, işlem hacmi azaldığı halde fiyat artışının biraz %1 de olsa, %1.80 de olsa gözlemlediğimi Söylemek için bu videoyu çektim. Burada bir olağanüstü şekiller var. Ani çıkışlar olur. Ani çıkış ve inişleri gerçekleştirebilir. Mesela şurada dün yapmıştı. Tamamen bir çıktı bandın dışına ama geri buraya indi. Direnç bölgesine tekrar geri indi. Bugün direnç bölgesinin biraz üzerinde seyrediyor. Yani buranın altına inmedi 8 saat içerisinde. Fark ettiyseniz buradan da baktığınız zaman yeni bir bölge oluşturdu. Buradan belki küçük kırmızı atabilir araya ama ani bir yükselişle şuralara gelmesini ben mümkün olabileceğini düşünüyorum. Bir öngörüdür. Grafikten çıkarabileceğim sonuç budur. Buradan buraya çıkabileceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum. Ama asla bu bir buradan al yatırım tavsiyesi olarak düşünülmesini istemem. Bu benim öngörüm arkadaşlar. Bu benim öngörüm. Ben çok yanlış anlaşılacağım diye korkuyorum. Yani buradan alın, gidin, işte kar getirir böyle şeyleri söylemiş gibi algılanmak istemem. Ya Serkan Hoca böyle söylemiş, girelim bakalım deyip de asla dalmayın. Buradan düşüş de gerçekleşebilir. Onu da söyleyeyim. Benim görüşüm, öngörüm bu yönde. Ani çıkış gözlemlemek mümkün. Burayı takip edelim. Chiliz'da dikkatli olalım. Zaten elinde tutan karını aldıysa tutmaya devam ediyor. Yani buradan Chiliz'ı elinde olanın satmayı düşündüğünü tahmin etmiyorum ben. Yani artık çıkayım, dur buradan düşer deyip de zaten satan sattı, alan tekrar aldı. Yukarıdan alan zararda olduğu için hep söylediğim halde yukarılardan girilmez diye söylediğim halde hala işte girmeye çalışanlar oluyor. Ne yapacak? Buradan zarar almış, beklemekte. Mecbur bekleyeceksiniz. Yani eğer oralardan girildiyse, hep de söylüyorum yüklü parayla bir yere girmeyin diye. İşte Holo'da ani değişim oluyor. Buradan girilir mi? Ya ani değişimler her zaman risktir diyorum. Yani bugün CHİLİZ da aynı şekilde, CHİLİZ da aynı şekilde olsa, buradan çıkıverse aniden, ya bu daha gidecek diye buradan girme derim yani. Bu şekilde ifade edeyim ben. Videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İnşallah Chiliz'ı olanlar kısa sürede gülerler de hepimiz rahat bir nefes alırız. <laughs> Artık mutlu oluruz diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek ümidiyle.